Öncelikle Rizespor takımına, yönetimine, sahada centilmence mücadele için teşekkür ediyoruz. Güzel bir maç oldu. Bizim açımızdan 3 puan kazandığımız için tabii daha mutluyuz. Kayserispor son haftalarda yükselişini sürdürüyor. Belli istikrarlı olan bir takım. Bugün de bunu sahada kanıtladık. Düşer mi, düşmez mi soruları geldiğinde de çok abesle iştigal diye cevaplamıştım. Bunları da bu şekilde oyuncularımızı sahada bu sorulara cevap verdiği için hepsini tek tek alnlarından öpüyorum. Teknik heyetimize, seyircimize, mükemmel bir seyircimiz vardı bugün. Kayserispor seyircisine, taraftarına, hepsine çok teşekkür ediyorum. Şehrimiz böyle birlik beraberlik örneğini bütün Türkiye'ye sergiliyor. O yüzden Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Başarılarımıza daim etsin diyorum.
Neydi başkanım o slogan? Enflasyon düşer.
O seyircimiz <laughs> Kayserispor'un düşmeyeceği yönünde bir slogan tabii. Seyircimizin bir oluşturduğu slogan tabii ki. Daha tabii daha güzel, daha iyi yerlerde olsun istiyoruz. Böyle son haftalarda böyle kritik günler yaşamak istemiyoruz. İnşallah daha güzel günlerinde bizimle birlikte olacağını biliyoruz.
Başkanım, Kayserispor 12. sıraya çıktı. Göreve geldiğinizde bunu hayal ediyor muydunuz?
Başarısız olalım diye gelmedik.
Ama sıralama olarak.
Daha iyisini hayal ediyorum. Daha iyisini.
Daha da hedeflerimiz var bizim. Her maça kazanalım diye çıkıyoruz. Hiç aklımızdan başka bir şey de geçmiyor. Bunu büyük küçük maç ayrımı yapmadan yapıyoruz. Bugün de bütün maçlar olduğu gibi bu da bizim için normal bir maç ve 3 puanımızı aldık. Herhangi bir rehavete kapılmadan, herhangi bir işte oldu bittiye gelmeden biz önümüze bakıyoruz. Önümüzde zorlu bir Alanya deplasmanı var. Ona gideceğiz. Orada da çıkacağız. Güzel bir şekilde mücadelemizi vereceğiz inşallah. Henüz ligde oynayacağımız maçlarımız var. Hiçbir şeye bitti gözüyle bakıp bir rehavet içerisinde olmak istemiyoruz.
Sürecin %70'lik bölümünü atlattık diyor taraftar tabii ama siz buna katılıyor musunuz? İkincisi de eğer katılıyorsak bundan sonrasındaki süreç nasıl olacak? Çünkü hem tahtanın kapalı olması hem yeni transferler, bunlar konusunda bir kısa bilgi verirseniz.
Şimdi sürecin yüzde kaçı tamamlandı veya tamamlanmadı konusunda daha önce bir açıklamam oldu benim. Yani düşmeyeceğine inandığımızı söyledik. Bugün de inanıyoruz. Düşme hattında olduğumuz zaman da düşme konusunda herhangi bir kalbimizde bir şey yoktu bizim. Dile bile getirmiyorduk. O yüzden biz ligde kalacağımızı hesaplayarak, planlayarak önümüzdeki yılın planlarını tabii ki yapıyoruz. Transfer tahtamızın kapalı olduğu Transfer yasağında konu borçlarımız var. Bunları da inşallah en kısa sürede ödeyip transferlerimizi yapıp yeni sezona daha güzel, daha başarılı başlayacağımıza inanıyorum.
Başkanım, son soru benden olsun. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe deplasmanında bize bir puanı getiren golü kaydeden Talha son dakikalarda çok net bir pozisyona girdi. Arkadaşı daha müsait bir pozisyondaydı. Kayserispor Kulübü Başkanı olarak değil ama bir Kayserispor taraftarı olarak o pozisyonu nasıl yorumlarsınız?
Şimdi bunlar bizim değerli gençlerimiz. Fenerbahçe maçında çok güzel bir gol attı. Bugün de hatalı olduğunu düşünebilirsiniz. Hata da yapabilir. Zaten hata yapa yapa da yapmamayı öğrenecekler. Talha bizim çok değer verdiğimiz önemli bir oyuncumuz. Kayserispor'da geleceği olan, Türk futbolunda geleceği olan bir oyuncumuz. O yüzden böyle hata yaptı veya başka bir şekilde bir söylemleri doğru bulmuyorum ben.